Hattımızda Seda Hanım var, bizi İstanbul'dan arayan.
Merhaba.
Alo.
Alo, duyuyor musunuz?
Alo.
Duyuyor musunuz? Özlem Hanım.
Seda Hanım.
Alo.
Seda Hanım.
Duyuyor musunuz?
Merhaba.
Merhaba.
Ne harcamak istiyorsunuz ve kaç para?
Ee, bir çizme almak istiyorum. üç yüz lira.
üç yüz lira çizme almak istiyorsunuz. İstek mi, ihtiyaç mı?
Ee, ihtiyaç. Gayet ihtiyaç yani.
Kaç tane çizmeniz var?
Bir tane var. iki üç yıl önce almıştım. Artık eskidi ve yenisini almak istiyorum.
Evet. Evet, gelin bakalım para durumunuza. Bakalım sizi çizmeli kedi yapabileceğiz mi? Ee, ne kadar, ne kadarlık bir geliriniz var?
Evet. bin beş yüz lira kazanıyorum Özlem Hanım.
bin beş yüz lira, yirmi beş yaşındasınız.
Evet.
Yeni mi e, başladınız işe?
Yo, on altı on yedi yaşından beri çalışıyorum.
Çok güzel maşallah. Keşke herkes böyle olsa. İş bulmakta zorluk çektiniz mi?
Evet.
Bugün konumuz iş bulmak üzerine ya.
Tabii ki.
İş bulmayı kolay buldunuz mu işi?
Yani kolay buldum ama çok az paraya çalışıyordum.
Evet.
Ee, bir staj gibi düşünün. Sonra çok çalışarak tutundum iş yerimde ve beni kadrolu yaptılar.
Bravo size. Peki bin beş yüz lira gelir var. Ee, giderler ne kadar?
bin üç yüz lira giderim var.
Borç var mı?
Yok çok şükür.
Birikim var mı?
Maalesef.
Maalesef. Ha, bu, bu iyi olmadı işte.
Maalesef. Evet.
Biliyorsunuz bireysel emeklilik sistemine yirmi beş yaşındasınız. yüz lirayla girseniz devletimiz de bir de yirmi beş lira devlet koyuyor. Siz elli altı yaşına geldiğinizde yüz elli bin liradan fazla paranız oluyor.
Evet. Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Evet, e, bugün itibariyle ben size üç yüz liralık bir çizme için onay veriyorum.
Ay, <laughs> teşekkür ederim.
Güle güle kullanın çizmelerinizi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.